Celvetiye tarikatının piri, 7 padişaha el öptürmüş olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Şimdi tüm dikkatinizi lütfen buraya veriniz. Hep birlikte kendisini selamlayalım.
Konuşmayalım lütfen.
Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri bir kabri ziyarete gittiği zaman şimdi yapacağımız şekliyle selamlardı. Bize Peygamber aleyhisselamın yaptığı gibi selamlayalım. Ama selamlama yaparken de karşımızdakinin de şu anda biz onu göremezsek de farklı bir boyutta hayatta olduğunu bilelim. O ölü olarak değil. Peygamber aleyhisselam Bedir Savaşı'nda müşrikler öldüğü zaman onların cesetleri açıkta kalmasın diye bir kuyuya defnettikten sonra hepsine sesleniyor. Amr bin Hişam, Ebu Cehil, Utbe bin Rebi'a, Allah'ın bana vaat ettiği zaferi ben Bedir'de buldum. Siz size vaat ettiği azabı gördünüz mü diye söylediğinde Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah, ölmüş cesetlerle mi konuşuyorsun? Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki ey Ömer, sen benim söylediklerimi onlardan daha iyi işitebilirsin. Bedir Savaşı'nda Allah'ın düşmanları bile duyuyor. Biz Allah'ın dostlarının yanındayız. Allah'a ömürlerini vermiş sadece sözüyle, biliyorsunuz bizde sözle evliya olan çoktur. Sözle ulema olan da çoktur. Bedelini ödeyerek ortaya koyanların önemli pirlerinden birisi olduğu için yedi sultana el öptüren bir zat olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini bu kemal ve edeple, sanki 400 küsur yıl önce gelmişiz, yolumuz ona düşmüş, Hazretten hem nasihat dinlemeye hem dua almaya gelmiş gibi kendisine selamlayalım. Esselamu aleyküm ya Aziz Mahmud Hüdayi. Esselamu aleyküm ya dara kavmi mu'minin. İnna inşaallahu bikum lahikun. Entum selafuna ve nahnu bil ithr. Yaghfirullahu lana ve lekum ve yerhamullahu el-mustakdemine minkum vel mustakhirin ve nes'alullahu lana ve lekumul afiye. Rabbena iğfir lana ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Allah'ım senden rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua olsun bizim tarafımızdan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin ve burada bulunan diğer mevtanın ve civarda bulunan tüm emvatın ruhu şeriflerine. Ey burada bulunan, mevcut olan kabir halkı ve ey Hüdayi Hazretleri, siz bizden önce geçtiniz. Rabbimiz sizi bizden önce ölümle tanıştırdı. Biz de sizin peşinizden size doğru katılacağız. Allah sizi de affetsin, bizi de bağışlasın. Sizlerin derecelerini yüceltsin, bizlere de o derecelere ulaşma imkanını ihsan eylesin. Sizlerle bizleri burada buluşturduğu gibi mahşer günü Peygamberimiz Hazreti Muhammedün Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin Livail Hamd isimli sancağının altında da buluşmayı nasip eylesin.
Haşr suresindeki ayette ifade edildiği gibi, Hucurat suresinde ifade edildiği gibi Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş olarak vefat etmiş olan kardeşlerimizi, ailelerimizi, büyüklerimizi bağışla. Onları affet, hatalarını setret, onların derecelerini yücelt ve bizim de kalbimize hiçbir mümin kardeşimize karşı kalbimize kin bırakma. Allah'ım şu güzel zatlar okunmasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabın Kur'an'ı, ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul olan evvelkilerin ve sonrakilerin kıymetlisi Hazreti Ahmedi Mahmudu Muhammedül Emin'il Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle, hikmetiyle, pratiğiyle uyguladığı gibi uyguladıkları için büyüdüler, yüceldiler. Eşkıya olacak olanları evliyaya çevirdiler. Zalim olacak olanları alime çevirdiler. Bizi de, burada bulunan tüm hazirunu da, geride bıraktığımız çoluklarımızı, çocuklarımızı, arkadaşlarımızı da bunların ulaştığı ilmi ve ameli mertebelere ulaştır Allah'ım. Onların korunmayı başardığı gibi günahlardan bizim de korunmamızı nasip eyle Allah'ım. Onların ilim öğrenme aşkını bize de ver Allah'ım. Onlar oruç tutarken sadece midelerine, ağızlarına değil, gıybet etmeyerek dillerine, harama bakmayarak gözlerine, günaha gitmeyerek ayaklarına, haset etmeyerek gönüllerine oruç tutturdukları gibi bize de tuttur Allah'ım. Sabahları Kur'an'ımızı mukabele ettiği hoca arkadaşlarımız, o okunan ayetleri sadece raflarda durması gereken bir kutsal kitap olarak değil, içinde ticareti anlatan ticaret hukuku, anne babayla nasıl, daha dün anneler günüydü, hediyeler alındı, çiçekler alındı, akşam yine kavgalar edildi. Halbuki o kitapta öf bile diyemezsin diyor. Bunu anlatan, alışverişte aldatmamayı öğreten, akrabaya yolda kalmışa hakkı vermemizi öğreten, bu kitabı onların anlayıp uyguladığı gibi uygulamayı bize nasip eyle Allah'ım. Gençlerimizi zinadan, fuhuştan, içkiden, kumardan, kötü alışkanlıklardan koru Allah'ım. Şu mübarek zatın burada yaptığı dualar, sultanlar hizmetinde böyle yapsa altına köşkleri sokak yağardı. Böyle yapsa devletin imkanlarını kendine kullandırabilirdi. Böyle yapsa bütün saltanat imkanlarını sömürebilirdi. Ama kendi imkanıyla bu araziyi satın alıyor. Kendi imkanıyla burada camiyi, külliyeyi inşa ediyor. Kendi imkanıyla çocukları, talebeleri okutuyor. Hala devam eden aş evleri yaptırıyor, hizmetlerde sunuyor. Allah'ım onların şu mübarek ihlasının hatırına bizim de kabul edilmedik duamızı, affedilmedik günahımızı bırakma Allah'ım. Vatanımızı, milletimizi, bilad-ı İslamiye'yi koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Bize sadece Fetih Suresini okuyanlardan değil, O fethin gerçekleşmesi için Çamlıca Camii'nin tepesinde Fetih Suresi komple yazılıydı. Orada peygamberin mücadelesi ve o mücadelenin sonunda Allah'ın yardımının gelerek fethin gerçekleşmesi anlatılıyordu. Fetih Suresini okuyup ruhunu diri tutan ama o surenin içinde anlatılan yolu, yordamı, bilgiyi, ilmi okuyarak yeni fetihler yapanlardan olmalarını olmamızı nasip eyle ya Rabbi. Şurada bulunan hazirinin kalplerinde neler var neler. Kimisinin hastalığı var, kimisinin borcu var, kimisinin ailevi sorunu var, kimisinin sıkıntısı var, kimisinin isteği var. Allah burada bulunanların hepsinin, bütün cümlesinin, buradaki Süleyman kardeşimiz de dahil, hepsinin isteklerini hayırlısıyla lütfeyle Allah'ım. Sen Korahisar'daki küçük bir kasabadaki köyde yaşayan küçük bir talebeyi sultanların hizmetine gireceği bir zata çeviren Allah'ımsın. Bizi de seç Allah'ım. Bizi de sev Allah'ım. Bizi de bağışla Allah'ım. Bizi de sevdiklerinin arasına kat Allah'ım. Zor değil ki senin için. Bak lütfettin. Bugün biz Ramazan eğlencesi adı altında başka yerlere gidiyor olabilirdik. Ama sırf senin için kardeşlerimiz İzniklerden geldiler. Açlar, susuzlar, uykusuzlar. Ama senin için bir adım daha atayım. Belki Rabbim bu adımımdan razı olur diye oruçlu oruçlu buraya geldiler. Biz de burada gayretteyiz. Ey cömertlerin en cömerti olan Allah'ım. Vallahi hangi kapıya gitsek, üç defa dil döksek, dördüncüde merhamet eder, hadi gir içeri der. Gece gündüz senin rahmetini diliyoruz. Burada bu zatları bunun için ziyaret ediyoruz. Onlara verdiğin ilmi, ameli, ahlakı, edebi, aşkı, muhabbeti bize de ver. Onları dost ettiğin gibi bizi de dost eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başta evvelen bizzat hace-i kainat. Evvelkilerin ve sonrakilerin kıymetlisi şu zatları evliya eden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve diğer tüm enbiyanın, sonra Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri olmak üzere tüm evliyanın, ulemanın, sulehanın, şühedanın ve şu anda kabirlerinde bulunan göçmüşlerimiz var. Ah şu torunlarım, eşim, dostum keşke bana da dua etseler, beni de ansalar diyenlerimiz var. Cümlemizin göçmüşlerinizin ruhu için, geleceğimizin, istikbalimizin hayırlı olması için, her alanda başarılı olmamız için El Fatiha. Üzerindeki örtülere baktınız mı? Çek kardeşim üzerindekileri de. Bakın bu örtüler Kabe-i Muazzeme'nin, Ravza-i Mutahhara'nın örtüleri bunlar. Ravza-i Mutahhara'nın örtüleri. Hüda Hazretleri. Büyük yaşayanlara Allah büyük imkan ver. Bunlar bizim için ders. Şimdi biz edeple nasıl geldik? Hayatlarından ders alarak. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bizden selam ve dua bekliyor. Biz de ondan selam ve dua bekliyoruz. Daha önemlisi ise onun hayatından ders almamızı bekliyor. Şimdi buyurun çıkalım. Sonra camiye geçip namazımızı.